Aa, geldiniz mi? Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir deney yapacağız. Bu deneyimiz ne olacak diyorsanız kısa olacak ama yani şu şunu göstereyim. Kısa olacak ama etkileyici olacak. Deneyi ne yapacağız? Deney için önünüzde benim gibi böyle bir et tabağı, yani et tabağı derken böyle yumuşak plastik ve kibrit. Bu karışım olmayabilir. Bu benim öz karışımım. Sen niye buradaysan? İşimiz yok seninle. Şimdi arkadaşlar bu deneyimizin adını açıklıyorum. Sizlerle birinci deney olarak bu gördüğünüz, elimdeki gördüğünüz kibriti yakıp buraya bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi şurada şunlar, şu gördüğünüz delikleri oluşacak. Ama sizinle yine de ben bir gerçek yapayım dedim. Ee, ikinci diğeri de sizlere söylemeyeyim, sürpriz olsun bundan sonra. Hemen alevimizi yakalım gelelim. Siz bekleyin burada. Evet arkadaşlar geldim, burada yanıyor ateşimiz. Şimdi bandıracağım şu köşeye. Sesi duyuyorsunuz. Delik açıldı.
Yemeğe gelecek misin, bekleyelim mi?
Ta ta ta. Bayağı büyük delikler oluştu arkadaşlar. Şunlar. Şurayı bağladı bakın. Hem zaten üstten delikti burası. Bir de alttan delik şurada birleşti. Burada da aynı şekilde. Şuraya gelseydi birleşmiş yani. Şimdi arkadaşlar son deneyimiz olan, sürpriz olan, bunun için iki kibrite ihtiyacım var. Niye, neden iki kibrit kullanıyorum? Yorumlara yazın. Sence ne olur? Yazın. Sizce ne olur? Gördüğünüz gibi bu iki kibriti de yakarak ateşleri birleştireceğim. Ta ta ta. Yeni deneyimiz. Ben yine ateşleri yakıp geliyorum. Evet arkadaşlar bir saniye. Geliyor ateşlerimiz. O sırada siz orayı, orayı. Arkadaşlar bu deney için organizasyon, evet.
Tata, ateşlerimiz de burada arkadaşlar. Diğeri de söndü ama yakalım. Şimdi ateşleri birleştiriyoruz. Wow. Ayıralım. Hop. Birleştir. Ayır. Ayırınca söndü. Arkadaşlar bu deney de güzel oldu. Her neyse, beni izledi, izleyenlere ve izlediğiniz, izlemeyenlere de teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yeni deney videolarımı ve gülmeme challenge, yani yeni gülmeme challenge videomu unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bekleyin. Gülmeme challenge gelecek. Hafta sonu. Takipte kalın. Cumartesi, pazar.